Arkadaşlar herkese selam. Bugün Dacia Duster aracımızın uzun far ampullerini ledlerle değiştireceğiz. Benim önceki aracımda kullandığım led ampulleri zaten buna geçirmiştim daha önceden. Fakat onlar arızalanınca ben de Inwells'in yeni X-treme led ampullerinden satın aldım. H bir tip. Bu yeni tip ampulleri şimdi Dacia Duster aracımıza takacağız. Nasıl takıldığını da bu videoda görmüş olacaksınız. Şimdi aracımızın kaputunu açalım. Bayağı kirlenmiş kaputumuz. Bir ara bunları temizletmek lazım. Şöyle bıraktık. Şimdi tabii saatimizi de çizilmesin diye çıkarmak lazım. Şimdi arkadaşlar burada far bölümünü göstereceğim size. Şöyle yan tutalım. Bakın far kapakları burada. Şimdi dıştakiler, yani şu genleşme tankının hizasında olan buradaki kapak çok karanlıktan gözükmüyor ama bu, bu kısa far ampulü. Uzun far ampullerimiz ise burada. Bu kapağı açıyoruz. Benim önceden takmış olduğum led modül gözükmekte. Onu şimdi dışarı doğru alacağız. Bakayım kamerayı tutarken yapabilecek miyim? Şöyle koyabilsek çeker mi acaba? Oradan gözüktüğünü umut ederek şöyle far ampulümüzü dışarı alalım. Bu tabi yaylı klipsli bir parça. Orada yaylı klipsi dışa doğru açarak e, ampulün serbest kalmasını sağlamalısınız. Aksi halde ampulü çıkaramazsınız. Evet, klips tam serbest kalıyor. Ne yapın edin, klipsi bırakmayın. Klipsi bıraktığınız zaman bir yerlere kaçacak o klips ve bul- bulmak çok zor olacak. Bakın şu parça. Ee, bu görmüş olduğunuz tel klips o kadar önemli ki bu olmazsa far yerinde durmaz. Bunu yanlışlıkla farın fartasının içerisine düşürmeyin arkadaşlar. Ya da motor bölmesini herhangi bir yere düşürmeyin. Ee, ondan sonra çok uğraşırsınız bulmak için. Önceden yapmış olduğum bağlantıyı size şöyle göstereyim. Bakın bu far ampulüm eski tip olan. Ee, şu şekilde. Normalde bu klipslerden şu beyaza bağlı olan fişli tip. Bu fiş e, içerideki metal bölümün alt kısmına takılıydı. Şuraya. Tabi gözükmüyor videodan çok fazla. Çok dar olduğu için göstermek çok zor. Ama oradan fişi çekiyorsunuz. Far ampulüne bağlıyorsunuz. E, şimdi bunun bağlantılarını açacağız ve yeni farımızı bağlayacağız. Fardan gelen kabloyu çok fazla çekiştirmeyin. E, çıkardığınız eski ampulün kablosu kopsa hiç önemli değil ama fartasından gelen kabloyu koparırsanız işte o zaman işiniz zor. Çok pahalı parçalar bunlar.
Eski led farımızı serbest bıraktık. E, tabii bu kabloları elektrik bandıyla çekmemizin sebebi bunun da sonradan takılan bir parça olması. Normalde e, araçtan gelen klipsler, kablolar yerine tam olarak oturmakta. Ampule tam olarak bağlanmakta. Orada herhangi bir sıkıntımız yok normalde. Arkadaşlar şimdi far tasımızdan bir kahverengi bir beyaz geliyor. Ee, burada bizim elimizdeki ledin bir kırmızı bir siyah bölüm var. Buradaki kahverengi siyahlı, yani far tasından gelen kabloyu bizim siyah kablomuza takacağız. Buradaki fişli olan beyazı ise e, led modüldeki kırmızıya takacağız. Hemen deniyoruz. Hiç vakit kaybetmeden takalım arkadaşlar. Bu bir. Bu da iki. Bunları kat'i suretle birbirine temas ettirmeyin. Ee, elektrik sistemde hasara yol açabilirsiniz. En basit ihtimalle sigortanız gider. En basit ihtimalle. Onun için şöyle yapalım. Bunu da bu şekilde bir yere bırakalım şimdilik. Çalışıp çalışmadığını görelim. Şimdi arkadaşlar bu durum böyleyken ben bir selektör yapacağım. Bakalım yanıyor mu lambamız? Evet, görüldüğü üzere lamba çalışıyor. Dolayısıyla bunu şimdi elektrik bandıyla izole edeceğiz ki hiçbir şart altında birbirlerine temas etmesinler. Arkadaşlar şimdi kablolarımızı bu şekilde izole ettik. Bunlar birbirine temas etse dahi artık izole olmuş oldular. Bu şekilde herhangi bir elektrik arızası yaşanmayacak. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bu şekilde eğer bir hasara sebep olursanız aracınız garanti kapsamındaysa bu hasardan kaynaklanan bir arıza garanti kapsamında olmayacaktır. Elektrik tecrübeniz, bilginiz yoksa lütfen bu işlere kalkışmayın. El yatkınlığınız yoksa, temel elektrik bilginiz yoksa dikkatli olun lütfen. Ee, size de herhangi bir zarar gelmesin tabii ki. Aracınıza da bir zarar gelmesin. Ben tekrardan klipsimi yerine oturtacağım. Önce çünkü bu led ampullerin e, soket kafa kısmı yerinden çıkabiliyor. Şu şekilde. Dolayısıyla önce klipsi oturtup bu parçayı yerine oturtup ondan sonra led modülü yerleştirmek daha mantıklı olacaktır. Yine telefon düşmesin. Bir taraftan endişe ediyorum telefonu düşürmeyeyim diye. Ben önce şimdi klipsimizi bir takalım. Boştayken klipsi bu şekilde yerine oturtmak çok daha kolay oldu. Şimdi telefonu bırakacağım dikkatli iş yapmak için.
Ve led ampulümüzün kafa kısmını yerine oturtalım. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şimdi oradaki küçük kafayı yere düşürmemek için, fartasının içine ya da motor bölmesine düşürmemek için parmağımı o halkanın içine geçirdim. Ee, klipsin içerisine parmağımla beraber soktum. Klipsi kapatıp parçayı sıkıştırdıktan sonra, tabii oturma yüzeyinin kesikliğine göre açısına dikkat edin. Ondan sonra en son o parçayı oraya sabitledikten sonra parmağımı çektim. Bu sayede herhangi bir şekilde bir yere düşürme riskini bertaraf etmiş oldum. Ee, şu an sağlıklı bir şekilde oturttuk. Üzerine şimdi led modülü oturtalım. Tabii led modülü oturtmadan önce kablo kısmını sağlıklı bir şekilde oturtmak lazım. Yine telefonu bırakmak durumundayım. En sonda led modülü yerine iterek oturtturduk. Ee, burada önemli olan şey arkadaşlar, bakın fartasının reflektörde sarı bölümü görüyor musunuz? E, far ampulünü görüyorsunuz değil mi? Şöyle açılı çekeyim. Bakın yandan, direkt karşıdan. E, fartasında o sarı yansımayı görmeniz lazım. Bu tip farlar sol ve sağ taraf, yani far ampulünün solunda ve sağında kalan reflektörlerle ışığı ileri fırlattığı için ampulün sol ve sağ tarafına denk gelecek şekilde dik bir şekilde oturtursanız eğer ışığı sağlıklı bir şekilde yola göndermiş olursunuz. Bu uzun far tabii bu arada. Şimdi aynı işlemi sağ tarafa da yapacağız. Şimdi fartasımızın kapağını da kapatalım ki toz ve yağmur girmesin. Şöyle güzelce bastırıyoruz, oturtturuyoruz yerine. Bu şekilde sol tarafımız tamam. Şimdi aynı işlemi sağa yapalım. Yine aynı şekilde klipsimizi önce aldık. Klipsi yerinden tamamen çıkardım. Klipsi çıkarırken tekrar söylüyorum. Önce klipsin kafasını açın. Şu iki uç ayak var ya. Ondan sonra o uç ayakları çıkarırken asla klipsle temasınızı kaybetmeyin. Çünkü klips bir kurtulur. Ondan sonra fartasına düşerse çok büyük problem. Ondan sonra onu oradan çıkarmak ciddi mesele halini alır. Aşağıya düşerse bu sefer motor bölmesinde, fan bölmesinde aramak, bulmak eziyet haline gelecektir. Buna dikkat arkadaşlar. Şimdi diğerinde yaptığımız gibi bunda da aynı işlemi tekrar ediyorum. Neyse. Okey. Tamam, güzel. Her ikisini de kurtarmış olduk. Bu eski ampulümüz, bunu tekrar kenara koyalım. Bu çalışan ampul. Ee, bir tarafı bantlı. Bunu oradan ayırt edelim. Şimdi arkadaşlar yenisini takacağız. Yenisini takarken de diğerinde olduğu gibi e, beyaz fişimize kırmızıyı takacağız. Yani led modülümüzdeki kırmızı kabloyu takacağız. Siyah ve kahverengi olan sokete ise far ampulümüzdeki siyahı bağlayacağız. Bu işlemi yapalım. Birbirlerine temas etmeyecek şekilde bunları şöyle serbest bırakıyorum. Ve deneyelim arkadaşlar. Bakalım far ampulümüz yanıyor mu?
Evet, gördüğünüz gibi yanıyor selektör atınca. Sıkıntı yok. Şimdi bunu da yine yerine yerleştireceğiz. Yerleştirirken bu bölümü, şu bölüm içeriye gelecek şekilde, zaten orada bir çentik olacak. Bakayım gösterebilecek miyim? Şurada küçücük bir metal çentik var. O metal çentik bizim far kafasındaki şu açıya tekabül ediyor. Bu açının oraya gelmesi gerekiyor. Önceden elimle ayarlıyorum, parmağımı geçiriyorum. Bunun yerine oturttuktan sonra ben şu görmüş olduğunuz metal klipsi takacağım. Eğer yerine oturtturmadan e, takarsam bunu düşürebilirim. Farın içine ya da motor bölmesine gidebilir. Buna çok dikkat edin. Çok büyük problemdir çünkü. Arkadaşlar harekete geçmeden önce önceden planlayın nasıl yapacağınızı ki harekete geçtikten sonra başınız ağrımasın. Ben parmağımın etrafından şu şekilde klipsi geçirip ondan sonra bunu sıkıştırıp ondan sonra en son parmağımı çekmeyi planladım. Bu şekilde hareket edeceğim. Burası çok zor bir bölge, çok zor. Diğer taraftan çok daha meşakkatli. Kaput teli niye buradan geçiyor ki ya? Arkadaşlar klipsi oturturken sakın ola paniğe kapılmayın. Paniğe kapılırsanız hata yaparsınız. Çok sakin hareketler, acelemiz yok. Yani acelenizin olmadığı bir gün seçin mutlaka. Aceleniz varsa yapmayın. Dert oluyor çünkü gerçekten. Evet, yine parmağımı orada tutuyorum. Klipsimi oturtuyorum. Ne zaman ki klipsimi oturturum, ondan sonra parmağımı çekerim. Evet arkadaşlar, yoruldum gerçekten. Çok zor, şurada kaput teli geçiyor. Ama çok şanslıyız ki fan modüllerimiz farın içerisine sığıyor. Şimdi kapağını kapatacağız. Evet. Haydi gelin bakalım başarılı yanıyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi motorumuzu çalıştırdık. Bakalım sol taraf okey. Sağ taraf okey. Canavar gibiler. Harikalar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi uzun farlarımızı L E D'e çevirmiş olduk. Tabii güneş ışığı altında çok fazla anlaşılmıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda kısa farlarımızı L E D'e çevireceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.